Merhaba çocuklar. Bu haftaki Türkçe ödevimizin çözümlemesini birlikte yapacağız. Evet, ilk sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gelin kelimesi diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Yarın öğleden sonra bize gelin. Evet, gelmek fiili kullanılmış burada. Eve gelin de konuşalım. Bu da aynı şekilde gelmek fiili. Öğretmenimiz yarın erken gelin dedi. Evet, yine gelin gelmek fiili. Ablam çok güzel bir gelin oldu. Buradaki gelin isim olan gelin ve diğerlerinden farklı. Evet, cevabımız D. 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Evet, ne yapıyorduk burada? Yükleme niçin sorusunu soruyoruz. Cevap arıyorsak, değil mi? Vardı. Şimdi soralım. İletişim yani haberleşme araçları çok gelişti. Devam ediyoruz. İnternette araştırma yapmayı bilmiyor. C. Telefonda en çok kullanılan iletişim araçlarındandır. D. Annem uslu olduğum için bana çikolata aldı. Çocuklar burada geliştiği için diyorsun, bir cevap yok. Evet, bilmiyor'a soruyorsun, yine cevap yok. Sonuçlandırır'a soruyoruz, yine niçin diye cevap yok. Zaten içinde için olan kelimelerde bu olur. Annem uslu durduğum için bana çikolata aldı. Niçin aldı? Uslu durduğum için. Evet, cevabımız D. 3. Oğlum bilgisayar kullanmak istediğinde benden nokta nokta annemden izin almadan alman gerekiyor cümlesinde boş bırakılan yere hangisi getirilmez? Evet, şimdi tek tek şey yapalım. Oğlum bilgisayar kullanmak istediğinde benden veya annemden izin alman gerekiyor oluyor. Oğlum bilgisayar kullanmak istediğinde benden ya da annemden izin alma gerekiyor oluyor. Oğlum bilgisayar kullanmak istediğinde benden ve annemden, evet bu da oluyor. Oğlum bilgisayar kullanmak istediğinde benden, yalnız annemden, evet bu da bir anlam bozukluğu oldu, getirilemez. Cevabımız yine D. Evet. Soru 4. Aşağıdaki cümlenin hangisinde neden sorusunun cevabı alamayız? Sınavdan zayıf alınca canı sıkıldı. Neden? Sınavdan zayıf alınca. Evet, var. Güzel ve büyük bir evde yaşıyorlar. Bunu bekleyelim. O kendini geliştirmek için çok kitap okuyor. Neden? Kendini geliştirmek için. Beni üzgün görünce yanına geldi. Neden? Beni üzgün görünce. Evet çocuklar burada yaşıyor soruyoruz. Neden? Cevabı yok. Evet, cevabımız B.
Evet, soru 5. Ece su çiçeği çıkarınca annesi bir hafta rapor aldı cümlesinde hangi sorunun cevabı yoktur? Ece kaç gün rapor aldı? Bir hafta var. Ece niçin rapor aldı? Hasta olduğu için. Evet, yani su çiçeği çıkarttığı için var. Raporu kim aldı? Annesi. Ece raporu nereden aldı? Evet, burada raporu nereden aldığı belirtilmemiş. Cevap D. 6. Öğrenmenin bir diğer yolu da dinlemedir. Aşağıdakilerden hangisi iyi bir dinleyicinin özelliklerinden biri olamaz? Evet. Dikkatini dinlediğine yoğunlaştırır. Evet, var bu. Konuşmacının sözünü kesmeden dinler. Bu da var. Düşüncelerini hemen söyler. Evet, bu yok. C. Dinlediklerini zihinde canlandırır. Evet, bu da var. Cevabımız C. 7. Liman, limon, lale, leylak kelimelerinin sözlük sırasına göre sıradığımızda sondan ikinci kelime hangisi olur? Sondan ikinci. Evet, şimdi hepsi L ile başlıyor. Evet. Önce ilk harflerine bakacağız. İkinci harflerine pardon. Evet, A var. Lale 1. Sonra E var. Leylak 2. Evet, biz ne istemiştik? Sondan ikinci. Yani üçüncüyü bulacağız. Şimdi liman, limon. Evet, şimdi şu ikisini eledik. Şimdi şunlara bakacağız. Liman, evet, ikisinde i var. Şimdi ikisinde M var. M, evet. Şimdi en dördüncü harflerine bakıyoruz. Birinde A var, birinde O var. Evet, A olan yani liman. Evet, cevabımız liman. Cevabımız D. Hatta şöyle sırasını yazalım. Bak 1, 1, 2, 3, 4. Sondan ikinci de evet liman oluyor. Cümlelerin hangisinde abartılı ifade vardır? Seni karşında görünce çok sevindim. Bunda abartı yok. Bu kalem senin mi? Emin misin? Bunda da yok. Sen bütün dünyayı yönetebilirsin. Evet, burada var. Seninle bir daha asla konuşmayacağım. Evet, burada da yok. Cevabımız C. 9. Cümlelerin hangisinde duygusal bir ifade vardır? Merve kitaplarını özenle topladı. Burada yok. Derse geç kaldığını anlayınca telaşlandı. Evet, burada var. Dün akşam erkenden yattım. Burada da yok. Dayımın oğlunu askere uğurladık. Evet, burada da yok. İfade telaş. Evet. Telaşlanmak.
10. Vurulmuşum toprağını taşına, yerde gezen gökte uçan kuşuna, baharına, güzüne, yazına, kışına vurulmuşum. Evet, yukarıdaki şiirin ana duygusu. Burada çocuklar, evet, vatan sevgisi. Evet, cevabımız A. İyi günler.